Herkese merhabalar, ben Burak Şolt ve yeni bir oyuncu ekipmanı incelemesiyle karşınızdayım. SteelSeries'in kondenser mikrofonları Alias ve Alias Pro. Birbirlerine bir yandan çok benziyorlar, bir yandan da çok farklılaşıyorlar aslında. Oyunculara ve yayıncılara yönelik ürünler. Aralarındaki farklar neler, ses kalitesi anlamında ne kadar fark ediyor? Kendiniz canlı canlı duyacaksınız arkadaşlar kulaklıklarınızı taktığınızda. Şimdi sizlere benzeşen ve ayrışan detaylarından bahsedeyim. Öncelikle tasarımlarından ve kontrollerinden başlamak istiyorum. Düz Alias arkadaşlar tip C üzerinden bağlanıyor. Üzerinde mikrofon susturma, kulaklık ayarı. Pro'ya geldiğimizde ise X L R üzerinden gücünü alıyor. Gücünü aldığı ünitede arkadaşlar X L R Stream Mixer olarak geçmekte. Buradan güç alıyor, veri paylaşıyor ve kontroller aslında burada. İşinizi birazcık daha kolaylaştırıyor. Çünkü farklı bir ünite, ayrı bir ünite. Kendinize doğru çekebilirsiniz. Mikrofonla muhatap olmadan buradan işlerinizi halledebiliyorsunuz. Mikrofonu susturabiliyorsunuz, sesleri kapatabiliyorsunuz. Kazanç ayarını buradan yapıyorsunuz. Kulaklığın sesini buradan ayarlıyorsunuz. Çünkü üzerinden dinleme yapacaksınız ya, ya sesim nasıl geliyor? Bir daha kayıt alıp kaydı dinlemektense üzerindeki kulaklık çıkışından bir kulaklığa bağlayın, oradan dinleyin şeklinde. Aralarında böyle kontrol farkları bulunmakta. Üzerindeki arkadaşlar pop filter görevi gören kumaşlara bakıyorsunuz. Oldukça güzel, şık gözüküyorlar açıkçası, açıkçası ve o puf puf pap pap sesler sese, kayda yansımıyor. Siz diyelim ki bir kondenser mikrofonunuz var, işte pop filter aldınız. Kocaman bir şey, mikrofondan daha büyük hatta. E, dolayısıyla yüzünüz kapanıyor. Yayıncı olarak yüzünüz kapansın istemezsiniz. Yani etkileşim kuruyorsunuz izleyicilerinizle. Dolayısıyla buradaki çözüm hem kompakt hem yüzünüzü kapamıyor. Rakibi olmayan bir şey değil ama gayet güzel çalışıyor arkadaşlar. Korkmanıza gerek yok. Yani harici bir pop filter alayım mı almayayım mı sorusunun cevabı hani burada kesinlikle almanıza gerek yok. Spider'larına bakıyorsunuz. Bunun da amacı şu. Masada oluşabilecek herhangi bir titreşimi mikrofona yansıtmıyor. Bu da bu din din sesler mikrofona yansır ya masaya vurduğunuzda, klavyeye çok sert davrandığınızda mesela klavyenin her tuş basışı mikrofona yansıyabilir. Masanızın malzeme kalitesine göre değişir özellikle. SteelSeries de bu mikrofonları özellikle masada gösteriyor zaten. Evet, bir kolla beraber bağlayabilirsiniz, mikrofonu iyice yakınlaştırabilirsiniz ama bunun ayrıca bir adaptörü var. Hani üzerinde o bizim alışılageldik vida yuvası vardır ya, hani daha anlaşılabilir olsun diye söylüyorum ki onunla beraber kola bağlıyorsunuz. Yalnız ilginç bir şey var. Alias'ta da Alias Pro'da da arkadaşlar e, bu kollar plastik malzemeden imal edilmiş. Fiyat bantlarını düşündüğümüzde kesinlikle bunlar metal malzemeden olmalıydı diye düşünüyorum. Hem masadaki stabilitesinde hiçbir sıkıntı yok. Yani masadan ayrılmaz, altındaki kauçuk yapıyla beraber kaymaz. Problem değil. Ama fiyat bandını düşündüğümüzde malzeme kalitesi beklentimiz artıyor. O yüzden bence bu bas standlar birazcık daha hani yüksek malzeme kalitesine sahip metal olmalıydı diye düşünüyorum. Bağlantı arayüzü dediğim gibi düz versiyonda tip C, Pro versiyonda ise arkadaşlar X L R üzerinden üniteye bağlıyorsunuz. Yine tip C'den P C'ye gidiyor ama burada şöyle bir fark var. Pro'yu arkadaşlar iki bilgisayara birden bağlayabiliyorsunuz. Özellikle yayıncılar için ciddi bir avantaj oluşturabilir. Ha, tip C iki mikrofonda bir sistemi bağlamak mümkün. Ama işte burada bir mikrofondan iki sisteme ses verme olayı var. Kontrolcünün bir takım sağladığı kolaylıklar var. Dediğim gibi elinizin altında bir ünite bulunmuş oluyor. Çok daha rahat kontrol edebiliyorsunuz. Ve bunun sağladığı bu Phantom Power dediğimiz mesele var ya.
Daha fazla güç sağlıyor mikrofona ve ses farkı oluşuyor. Aslında kapsüllerine baktığımızda kapsül farkı yok. Donanımsal bir fark gözükmüyor. Ama bu ünitenin sağladığı ekstra güç ses kalitesinde fark oluşturuyor. Onun detaylarına geleceğiz. Siz zaten kendiniz kulaklıklarınızla dinleyeceksiniz. Bir mikrofonda ne kadar dikkat ediyorsunuz bilmiyorum ama üzerinde R G B aydınlatmalar da var. E, düz versiyonda arkadaşlar altında böyle yayılan bir R G B aydınlatma görüyorsunuz. Prism Sync ile beraber diğer ekipmanlarınızla eşlenik bir şekilde çalışabiliyor. Pro'da ise bu arayüzün altında bir aydınlatma görüyorsunuz. Ambiyans aydınlatması sağlıyor. Düz Alias'ta mesela üzerinde hani mikrofon kapalı mı açık mı gösteren arkadaşlar bir bildirim ledi var. Buradan bunu kontrol edebiliyorsunuz. Ya mikrofonu sessize almamışım, eyvah patladık gibi bir durumun önüne geçmiş oluyor. Pro'ya geldiğimizde ise arkadaşlar burada bu ses ayarının hemen etrafında bir çemberle beraber sesiniz patladı mı patlamadı mı bunu yeşil, sarı ve kırmızı yanarak gösteriyor size. Mesela çok dibine girip böyle puf puf yapıyorsunuz, kıpkırmızı oluyor. Sesiniz patladı manasına geliyor. Bu şekilde bir kontrol de sağlayabiliyorsunuz. Alias'ta bunlar böyle kademe kademe noktacık noktacık. Bu da anlaşılır. İşin yazılımsal tarafı bu mikrofonları rakiplerinden ciddi bir şekilde ayırabiliyor. Çünkü Pro'nun fiyat segmentine baktığımızda aslında birçok markayla kafa kafaya geldiğini görüyoruz. Bir kısmında yine bu ses ara birimi, güç veren ara birim bulunuyor. Bir kısmında bulunmuyor. O yüzden e, rakibi çok. Aynı şekilde Alias'ın da arkadaşlar çok ciddi rakipleri var. Aralarında ayrışmasını sağlayan şey SteelSeries'in G G yazılımı. Burada Sonar'la beraber istediğiniz gibi sesleri mixleyebiliyorsunuz. Böyle bir kolaylığı var. Güzel bir arayüzde oluşturmuşlar. Zorlanmıyorsunuz açıkçası. Biraz öğrenme süreci var. Ona bir şey demiyorum. Ee, biraz karışık gelebilir. Özellikle yayına yeni başlıyorsanız o arayüz biraz yabancı gelebilir ilk başta ama sonradan alışılıyor. Yazılımdaki en önemli fark yapay zeka ile beraber gürültü kesebilmesi. Ve o kadar iyi çalışıyor ki ses kayıtlarını duyacaksınız arkadaşlar. Ortamda oluşan herhangi bir gürültü hiç duyulmuyor. Karşı tarafa hiç iletilmiyor ve sesinize minimal bir zarar veriyor. Çok minimal, çok çok minimal. Hani onu da dikkatli dinleyip ha işte şurada şu frekansı biraz bozdu gibi, ha işte bin hertz'te ufak bir kırpma var gibi. Ama hani bunu ben incelediğim için çok detaylı bir şekilde dinliyorum da görebiliyorum, duyabiliyorum. Normal bir izleyicinin bunu fark edebilmesi mümkün değil. Yapay zeka ile beraber gürültü engelleme meselesi bu ürünleri rakiplerinin önüne taşıyor. Çünkü rakiplerinin birçoğunda öyle bir yazılım zaten yok. Yani yapay zeka engellemeyi geçtim, kontrolüyle alakalı çok fazla bir yazılım olmuyor. Kimisinde var, detaylı özelliklere erişebiliyorsunuz ama işin, işin içerisinde yapay zeka yok. Ha, bunu yapmak için ne yapılabilir? Nvidia'nın stüdyo yazılımından işte gürültü engelleme kullanabiliyorsunuz ama o da Nvidia ekran kartı kurulumu gerektiriyor. Gibi gibi şartlarla beraber yine oluşturmak mümkün. Ama burada uygulamaya gir, tek tıkla beraber aç. Hiçbir şeyini de düzeltmene gerek yok. O slider'ı sonuna kadar çek. İnanılmaz bir gürültü engelleme performansına sahip olmuş oluyor. Yani donanımsal anlamda Rakiplerinden çok farklı mı veya çok üstün mü? Bence değil. Ama yazılım, yazılımın kolaylığı işi çok değiştiriyor. İşin donanım tarafına indiğimizde teknik özelliklerine baktığımızda SteelSeries'in iddiası şu arkadaşlar, rakiplerinden üç kat daha büyük kapsüle sahip olduğunu söylüyorlar. Şimdi parmakla göstermiyorlar ama işte şu rakibinden veya işte daha önce şu mikrofonumuz vardı ki öyle bir mikrofon yok. Bunlar SteelSeries'in ilk kondenser mikrofonları arkadaşlar. Hani rakip gösteremiyorlar ama benim gözlemim şu. Çoğu rakibinden evet daha büyük e, kapsüllere sahipler ama hepsinden de değil. Bu boyutta kapsülleri biz daha önce rakiplerinde zaten görmüştük. Ama yani genel manada bir avantaj mıdır? Avantajdır. yirmi dört bit kırk sekiz kilohertz ikisi de destekli arkadaşlar. Kayıt alabiliyorlar. Frekans tepkisi, e, hassasiyeti onların zaten teknik, teknik özelliklerini şu anda ekranda gösteriyorum. Şöyle bir teknik olarak baktığımızda aa, ikisi de aynı mikrofon. Bir tanesi tip C'den çok daha rahat bağlanıyor. Bir tanesi X L R'la beraber evet daha fazla kullanışlılık sağlıyor. Hatta ve hatta bu ses arayüzünü tamamen aradan çıkarıp işte bundan beş altı tanesini birden bir başka ses arayüzüne bağlama şansı da sunuyor size. X L R'ın böyle bir güzelliği de var arkadaşlar. Hani bunu sadece yani düz alias'ı, alias'ı sadece tip C'den P C'ye bağlayabilirsiniz. Onun dışında işte P C, Mac daha nereye bağlarım? Yani onun çok bir cevabı ve çok bir esnekliği yok. Ama X L R hani ses arayüzü profesyonel camiada bir sürü var. Bir sürü marka var. Hepsine bir şekilde bağlayıp farklı e, işler için kullanabilirsiniz. Yani podcast mikrofonu haline getirebilirsiniz. dört beş tane kaynağı aynı alıcıya bağlayın. İlla SteelSeries olmak zorunda değil, işte X L R'ın Pro olmasının meselesi bu zaten. Çok daha fazla esneklik sağlıyor size. Ama ikisi de aynı yazılımsal desteği bünyesinde bulunduruyor. Aynı yapay zeka ile beraber gürültü engelleme, e, deneyimini sunuyor. Donanımsal olarak da çok benzer. Peki ses kaydına ne kadar yansıyor? Onu baştan söyleyeyim. Pro'nun sesi daha gür çıkıyor arkadaşlar. Daha böyle alt tonları güçlü bir ses duyuyorsunuz. Ama yazılımı var zaten. Yazılım üzerinden diyelim ki bir kola bağladınız. Oradaki ses profili fark eder. Ona göre bir hazır ayar var orada. Masa üstünde kullanıyorsanız ona göre hazır bir ayar var. Birazcık daha genzinizden derinden gelen ses istiyorsanız onun da ayarı var. Ya işte benim sesim zaten, sesim zaten çok kalın, birazcık daha tizleştireyim dediğinizde var. Yani bir equalizer ayarı, bantlar gibi işte ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi ses testine geldik. Karşılaştırmalı bir şekilde duyacaksınız ama uyarıyı yapayım baştan. Kulaklıklarınızı takın. Referans bir hoparlörünüz varsa tamam kullanabilirsiniz. Ama yoksa kulaklıklarınızı takın ki aradaki farkı tam anlamıyla duyabilmiş olun. Yatırım farkı oluşturacak çünkü arada ciddi bir fiyat farkı da var. Hani o kadar fark var mı yok mu bunu duyabilmeniz için çok önemli. Kulaklıklarınızı takın, beraber dinleyelim. Şu anda sizlere SteelSeries Alias Pro üzerinden seslenmekteyim. Pro.
Pro, Pro, Pro. Sesim patlıyor mu diye duymanızı istedim arkadaşlar. Pop filter işe yarıyor mu? Bu arada mikrofonla aramdaki mesafe yaklaşık yirmi üç yirmi beş santim civarı. Böyle sessiz bir ortamda, kapalı bir ortamda izleyenlerinizin duyacağı ses budur arkadaşlar. Gür bir ses, güzel bir ses. Bu fiyat segmentinden bekleyebileceğimiz bir ses zaten. Güzel bir yatırım yaptığımızda güzel bir ses bekliyoruz. Bence Pro bunun hakkını verebilecek bir ses kalitesi sunmakta. Ama asıl mesele neydi? Gürültü engelleme performansı. Şu anda, e, Clearcast A I açık değil. Onu deneyelim. Şu anda hemen yanımda bir restoran gürültüsü simüle ediyorum aslında. Tabletin tüm sesi açık ve hemen dibimdeyken sesim ne kadar ayrışıp sizlere ulaşabiliyor, bunu canlı bir şekilde duymanızı istiyorum. Ve Clearcast A I'yı şimdi açıyorum. Ve şu anda Clearcast A I açık. Benim sesim ne kadar sizlere ulaşıyor? Gürültüyü ne kadar duyabiliyorsunuz? Veya duyamıyorsunuz diyeyim. Evet. Sadece benim sesim geliyor. Dibimde olmasına rağmen ses kaynağı sadece benim sesimi duyuyorsunuz. İnanılmaz güzel çalışıyor Clearcast A I. Hem Pro'da hem de düz Alias'ta da arkadaşlar benzer başarımda çalışıyor. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Şu anda sesimin üzerinde herhangi bir equalizer ayarı yok arkadaşlar. SteelSeries'in G G arayüzü üzerinden isterseniz sesinizi birazcık daha derinleştirebilirsiniz. Mesela şu anda sesim birazcık daha derin gelmekte. Sonra isterseniz, e, bir kola bağladığınızda ses profili değişeceği için bunu yine buradaki hazır ayarlar üzerinden değiştirebiliyorsunuz. Yani masa üstündeki standı ve koldaki sesi farklılaşır diye bunun için ayrıca ayarlar koymuşlar. Şu anda mesela balanslı bir şekilde benim sesimi duymaktasınız. Şu anda mesela bir yayıncı sesi, gerçekten bir yayıncı sesi çıksın diye bu equalizer ayarını da yapabiliyorsunuz. Eğlenebilirsiniz aslında arkadaşlar. Ve hani çok genzinizden bir ses geliyorsa bunu azaltmanın yolları da var. E, bu da yine bir equalizer ayarı olarak hazır duruyor. Şu anda Clearcast A I kapalı arkadaşlar. Diyelim ki bir klavyeniz var. Clicky anahtarlara sahip. Benim sesim, klavyenin sesi çok net bir şekilde ikisi de duyuluyor. Ama bunun izleyenlerinize gitmesini istemezsiniz. Şimdi hemen aktif bir şekilde Clearcast A I'yı açıyorum. Bakın. Nasıl yok oldu o ses hemen? Bak hala. Aha, tuşları düştü. Bak tuşları düşene kadar vurdum. Siz gürültüsünü duydunuz mu? Bence duymadınız. Clearcast A I bu kadar iyi çalışıyor. Şimdi de sizlere SteelSeries Alias üzerinden sesleniyorum. Düz versiyonu olarak düşünebilirsiniz. Kapalı bir ortamdayım. Yine etrafta ekstra gürültü oluşturan bir şey yok. İzleyenlerinizin, dinleyenlerinizin duyacağı ses kalitesi arkadaşlar bu şekildedir. Yine aramdaki mesafeye bakalım. Yaklaşık yirmi üç yirmi beş santim civarı ve pop filter'ından ses geçirmeye çalıştığınızda yani pa pa po Herhangi bir şekilde mikrofona yansımıyor. Pop filter görevini yapmakta. Yapay zeka ile gürültü engellemeyi bunda da deneyelim. Birebir aynı çalışıyor, onu baştan söyleyeyim ama deneyelim. Yine tam ses restoran gürültüsü açtım arkadaşlar. Hem benim sesimi duyuyorsunuz hem de restoran gürültüsünü çok baskın bir şekilde duyuyorsunuz diye tahmin ediyorum ve Clearcast A I'yı açtım. Şu anda Clearcast A I açık. Yanımda hala restoran gürültüsü devam ediyor. Kulağımı sağır etmek üzere. Ama siz bu sesi neredeyse hiç duymuyorsunuz. Arada bir belki böyle çıtır pıtır bir şeyler geliyor olabilir. Ama benim sesim net bir şekilde sizlere ulaşıyor. Tabii ki bu kadar sesi mikrofona yaklaştırıp yapay gürültü, e, gürültü engellemeyle engellemeye çalışınca ufak tefek sesle pürüzler duyabilirsiniz. Buna bir şey demiyorum. Ama e, hiçbir zaman bu kadar yüksek bir gürültüyle beraber karşılaşmıyor olacaksınız. Yani dışarıda bir restoranın ortasında oturmadığınız sürece. Bir de mikrofon bu kadar bu kadar dibine girmeyecek o gürültünün. Dolayısıyla bu biraz ekstrem bir test ama düzgün çalışıyor mu? Düzgün çalışıyor. Şimdi hızlı hızlı açıp kapatacağım. Arkadaşlar dinlemenizi istiyorum. Bakın, restoran gürültüsü ve restoran gürültüsü gitti. Sonra tekrar restoran gürültüsü duyuyorsunuz ve restoran gürültüsü yine gitti. Yani ben konuşurken arada bu efekti açtığınızda farkı duydunuz diye düşünüyorum. Yine klavye testimizi yapalım arkadaşlar. Bir yandan oyun oynuyorsunuz, bir yandan da izleyenlerinize bir şeyler anlatıyorsunuz. O anın heyecanıyla böyle sert sert bastığınız tuşlara ve bütün bu ses izleyenlerinize gitti. Bu iyi bir şey değil. Şimdi ben bir yandan basarken bakın, bir yandan basıyorum. Clearcast A I'yi açtım. O ses nasıl yok oldu? Tekrar dinleyelim. Bakın. Dinleyin. Nasıl da gidiyor değil mi bu ses? Bak bir yandan da konuşuyorum. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. O arada o gürültünün nasıl gittiğini fark ediyorsunuz, duyuyorsunuz. Alias Pro'da değil belki ama düz Alias'ta ben mutlaka Equalizer ayarı kullanıyorum. Burada Deep Voice var mesela. Şu anda sesim daha derin bir noktaya ulaştı değil mi arkadaşlar? Yani böyle daha altlardan daha tonlu bir ses duyuyorsunuz. Tekrar mesela default moduna getirdiğimde şu anda aradaki ses farkını bence net bir şekilde duydunuz. İşte yayın e, sesine geçebilirsiniz. Daha dediğim gibi genzinizden gelen daha derin bir ses isteyebilirsiniz. Veya o sesi yok etmek isteyebilirsiniz. Ya çok genzimden gelmesin, burnum tıkalıymış gibi çıkmasın diyorsanız arkadaşlar, burada seçenekler mevcut. Ben derini sevdim ya. Lonely, and it's not lonely, I have nobody. <laughs> Ben sesimi kalınlaştırdım ama Equalizer ayarından da oluyor. Evet, artık iki mikrofon arasındaki ses performansı farkını biliyorsunuz arkadaşlar. Aradaki fiyat farkı çok çok ciddi ama arada fark hissetmediğiniz konu yapay zeka ile beraber gürültü engelleme performansı büyü gibi çalışıyor. Ve benim şu zamana kadar gördüğüm en güzel yapay zeka ile beraber gürültü engelleme performansını SteelSeries bir şekilde sunmuş. Kendileri mi bu yazılımı geliştirmişler? Bir patent, lisans durumum var. Kimden bu desteği almışlar bilmiyorum.
Ama SteelSeries G G üzerindeki bu yapay zeka engelleme çok ama çok çok iyi çalışıyor arkadaşlar. Birazcık daha ses kalitesini önemsiyorsanız Pro, Alias'ın sesi birazcık daha cılız geliyor, onu birazcık daha bas katarsınız. Yani o kıvamlara hemen hemen getirmiş olursunuz ama, ama yine de fark oluşuyor. İşte bu arayüzün kullanım kolaylığı gibi şeyler devreye giriyor. Şöyle bir şey var, rakipleriyle kıyaslamak gerekirse arkadaşlar. E, Alias'ın da Alias Pro'nun da fiyatı biraz yüksek. Alias'ın çok fazla rakibi var. Sonuçta tip C'den bağlanan bir sürü tüketici sınıfı mikrofon görebiliyorsunuz. Oyunculara yönelik, yayıncılara yönelik. Fiyatı rakiplerinin bayağı bir üzerinde kalıyor. İşte orada dediğim gibi yazılım ve özellikle yapay zeka ile güç, e, gürültü engelleme konusunda öne çıkmış oluyor. Pro'ya geldiğimizde ise arkadaşlar orada da üzerinde ses arayüzü bulunmayan, sizin sonradan takabileceğiniz, mesela var bir tane bende öyle Montarbo'nun işte bir ses arayüzü, kendi kondenser mikrofonum, onu manuel bir şekilde ben topladım. Orada mesela şu tür sorular e, akla gelebiliyor. Ya ben bu mikrofona yatırım yaptım da işte nasıl bir ses arayüzü kayıtçısı alayım da buna güç vereyim. İşte yeterince besleyebilecek miyim? Yeterince iyi bir ses alabilecek miyim? Çünkü taktığınız o ses arayüzüne göre mikrofonun performansı değişiyor. Şimdi ilk etapta yayına başlayacak veyahut işte arkadaşlarına güzel bir ses duyurmak isteyen kullanıcı için hiç bu ürünlerle hani alakası, bilgisi yoksa kafa karıştırabilir. İşte SteelSeries orada diyor ki ya ben sana hazır paket hazırladım. Esnekliği de sundum. İstersen podcast'ini de kullan, istersen yayınını da kullan. X L R'la beraber istediğin arayüzü de tak. Ama ben zaten paket içerisinde sana bu mikrofonun maksimum performansını sunacak çözümü getirdim. Eğer işin kolayına kaçmak istiyorsan bu hazır paketi al, işini çöz diyor. E, rakiplerinde mesela benzer fiyatlarda ses arayüzüyle beraber gelmeyen mikrofon performansı aslında daha iyi ürünlerle karşılaşabilirsiniz ama işte ona ses kayıtçısını, arayüzünü falan aldığınızda o fiyatlar otuz bin liralara kadar gidiyor. Dolayısıyla nasıl bir yatırım yapmak istediğinize bağlı olarak değişir. Alias'ın çok rakibi var ama Alias Pro böyle tam bir çözüm olduğundan hemen tak kullan başla, yok besledi beslemedi, ses ayarı neydi falan düşündürmeden iş çözen bir makine diye düşünüyorum. Böylelikle videonun sonuna gelmiş olduk. SteelSeries Alias ve Alias Pro aralarındaki farkları artık biliyorsunuz. Bundan sonra top sizde arkadaşlar. Videoyu beğendiniz mi? Beğendiyseniz beğen butonuna basabilir, kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bana sormak istediğiniz, benim atladığım bir detay varsa yorumlardan ve özellikle Instagram hesabımdan bana erişebilir, istediğinizi sorabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.